Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ebubekir Enes. Bugün Ömer'le birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Merhabalar.
Kanalda yanlış hatırlamıyorsam bu videodan iki tane olması lazım. Birincisi zaten kasanın kendisini açmıştık. İkincisi bilgisayarımız için aldığımız klavye ve mouse'u açmıştık.
Klavye, mouse.
Şimdi de
Ve şey de vardı. Bu kulaklığımız da vardı.
evet, şu an kullandığımız kulaklık da vardı.
Mikrofon olarak da kullandığımız ama
Evet. Şimdi başlıkta gördüğünüz büyük ihtimalle, çünkü izlenme kasabilmek için mikrofon adını kullanacağım arkadaşlar. Bu açık açık şey.
mecbur.
Başlıkta da gördüğünüz üzere arkadaşlar, kutu açılımı videosuyla karşınızdayız. Öncelikle hoş geldin Ömer, sen de.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi size ilk önce neden mikrofon aldığımızı açıklayacağım. Zaten kulaklı mikrofonunuz var. Zaten sesinizi kaydedecek bir şeyiniz var. Neden ekstradan bir mikrofon daha alma gereği duyduk?
Çünkü kalite
Kalite tecavüz
tesadüf değil.
değildir arkadaşlar. Hem ondan kaynaklı hem daha kaliteli şey olsun diye. Hem de arkadaşlar biz bu gamepad'lerle oynadığımızdan kaynaklı bastığımız bizim sesimizden daha çok kumandaların sesi geliyordu. Ve ikimiz birlikte video çektiğimiz zaman kulaklığı gördüğünüz üzere kafamıza değil masanın üstüne koyuyoruz ve o şekilde sesimizi almaya çalışıyoruz. Sesimiz çok az geliyordu.
Aynen öyle.
Yani ve biz bunu editlerken de kulaklığın sesini fullleyerek editlediğimiz için bizim duyduğumuz gibi sizin de kısık sesle izlediğinizi düşünemeden o şekilde editliyorduk.
Aynı şekilde bir de hani bunu buraya koyduğumuz için kendimize sesi duymak için açıyorduk. O oyunun sesi buradan da geliyordu yani.
Aynen öyle. Oyunun sesi hem masa üstünden geliyor hem kulaklıktan geliyordu.
Hem masa üstünden geliyor hem de kulaklıktan geliyor.
Biz de bunların hepsinin önüne geçebilmek için bir adet Rampage'in mikrofonunu aldık. Mikrofonun adını unuttum.
Şimdi bakarsın hatırlarsın.
Alalı çok uzun olmadı da.
Fuşum.
Arkadaşlar açalım.
Açtığını göstereceksin abi.
Tamam.
<laughs>
Şöyle.
Aha da işte burada. Fuse, X Fuse.
X Fuse. Bunu da alsam. Bunun içinde bir şey var mı?
Bunun içinde bir şey yok.
Mikrofonumuz bu arkadaşlar. Rampage X Fuse. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben bunu
Fuse diye yazıyor mesela. Fuse'dur o.
Ömer, aynen, Ömer daha iyi bilir arkadaşlar. Ben bunu bayağı bir inceledim dersem yalan olur. Trendyol yorumlarını okudum. Sonra videodan video izledim.
Videosunu da izledim bir tane.
Bir tane ben izledim. Bir tane Barış izledi. İki farklı kanaldan videolarını izledik. Barış da beğenmişti. Ben de beğendim.
Fiyat performans diyorlardı sanki bunun.
Fiyat performans ürünü, ben diğer mikrofonlara falan da baktım. Hem marka açısından hem şunu yapma da şimdi dikkatim dağılıyor lütfen. Hem marka açısından hem fiyat performans ürünü olmasından kaynaklı bunu tercih ettim. Hem de yani bozulana kadar beni rahatlıkla idare edebilecek. Bir de ben arkadaşlar nasıl diyeyim, Rampage'e hayranım.
Her şey Rampage oldu.
Her şeyimiz Rampage. Bizim klavye mouse'umuz Rampage. Kulaklığımız Rampage.
Bir monitörler kaldı.
Monitörler ve koltuk kaldı arkadaşlar. Koltukta da çok pahalılar. Ben bu arada bunu etiketini açtım şöyle.
Aha kılıfı. Onlar görmüyor musun monitörde kılıf?
Gördüm de düşeceğini tahmin etmemiştim. Şöyle bir kılıf çıktı içinden arkadaşlar. İçinde katlı kaldığı için şey olmuş. Zarar görmüş birazcık. Olsun, bunu kullandıkça silerim.
Çorap gibi.
Ha, bu işte şey arkadaşlar, bu P, R, işte o patlak harflerin patlamamasını sağlaması için, azaltması için diyeyim. İçinden bir adet kablo çıkıyor arkadaşlar. Bunu bir tarafını mikrofona, bir tarafını kasaya takacağız. USB girişli bu arada arkadaşlar. Ben inceledim videosunu. Size de tavsiye ederim daha detaylı bir inceleme istiyorsanız. Çünkü benimki pek inceleme değil aslında. Kutu açılım videosu.
Aynen kutu açalım.
Ben sadece size nasıl bir ses verdiğini, kutu açılımı nasıl yapılır onu göstermek açısından.
Memnun olduk mu olmadık mı bir de yani.
Evet. Ben şu an memnunum. Çünkü mikrofonum var. Benim daha önceden de mikrofonum vardı. Ondan da memnundum. Snopy'nin de.
Aynen.
Sarı, sarı kafası vardı. Aa, bunun sarı kafası duruyor mu?
Attık ya.
Attık herhalde. Onun sarı kafası dursaydı sarı kafayı kullanırdık.
Evet.
Bu Baturay'ın portakal mikrofonu vardı ya arkadaşlar. Ondan özenip ben de portakal almak istemiştim. Mikrofoncuya gittiğimde yoktu. Bu ne?
O yüzden limon olmuştu.
Limon olmuştu bizimki. Bu da nasıl kullanım kılavuzu çıktı bir tane içinden.
Mikrofon nasıl kullanılır diye.
Takıyorsun, konuşuyorsun arkadaşlar. Öyle yazıyormuş.
Tak konuş.
Tak konuş. Bir tane değil. İki parçadan oluşmak üzere tripod çıkıyor ve ağır lan.
Aa.
Ağır, harbi ağır.
Evet, beklediğimden ağırmış.
Demir. Bir şey değil mi? Demir.
Bu da tutacağı mı şey?
Plastik, bu da aynı. Hadi ya.
Şurada ayarlaması da var. Ayarlı arkadaşlar.
Şimdi asıl mevzuya geldik arkadaşlar. El kadar avuç kadar bir şey arkadaşlar. Şöyle bir şey. Asıl mevzu bu. Aa bunu ya böyle şey atıyor. Ya da ooo çok güzel he. Ömer gözükmüyor lan.
Ben siyahım ya. Böyle.
Öyle bir şey arkadaşlar. Şunu da bakayım. Cihaz bu. Mevzu bu arkadaşlar tamamen.
Mevzu bahis.
Kutumuzun içinde hiçbir şey kalmadı.
USB nereye takılıyor abi?
Kasaya.
Bunu buna nereye takılıyor yani?
Bu mu?
He, altına. Tamam.
Bunu böyle takıyoruz. Taktıktan sonra taktık da bunun burada döndürme şeyi var. Ha, ona takıyoruz. Hı, dur.
Önce bunu takacağız sanki.
Bir dakika, onu ver. Şimdi arkadaşlar kuruyoruz. Bunu buna tak monteleyeceğiz.
Evet.
Tamam, aynen bak onu çıkarttık. Bunu kaybetmemeliyiz. Bunu şöyle tripodu kuruyoruz şu an arkadaşlar. Mikrofonun tripodunu kuruyoruz.
İyice sıktık, tamam. Bunun ayağını açtık. Bakın şöyle. Masanın üstüne koyduğumda ooo güzel. Güzel gözükmüyor da. Kamerada gözükmüyor da harika. Ama bunun bir tripodu alırız biz. Başka bir tripod buluruz.
Niye?
Masa tripodu alırız. Böyle arkadan gelir böyle ağzım burnum. Aa. Hastayım birazcık arkadaşlar. Detone olabiliyorum.
Normalde de hiç olmazsın. Ha.
Bu kadar olmam oğlum. Bu nasılmış? Ha, bir dakika. Bunu galiba böyle yapıyoruz. Tamam. Taktık.
Şurada ses mi ayarı?
Aynen. Bunun üste baksın değil mi ya? Üste bakması daha mantıklı.
Aynen.
Şöyle birazcık kaldıralım. Buradan herhalde aynı ayarlanıyor.
Ki dokunmatik olsun. Dokunmatik olsa sesi kapatsa dokunmatik olsa.
Keşke. Şimdi mevzuyu vereceğiz arkadaşlar. Bunu şöyle tık taktık. Ömer onu nereden takalım?
Şunu takacak mısın? Tür başörtüsünü.
Başörtüsünü de taktık. Evet, gördüğünüz üzere. Taktık. Ses ses. Ses ses.
Buradan alıyor şu anda.
Hayır bak.
Bir ses duyabiliyor muyuz şu anda? Bir bakayım, o bozdu mu sanki onu oraya takınca sesi almayı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tam bundan alıyor.
Ha yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abbas Yanbasan. Sesi şu an bundan duyuyorsunuz arkadaşlar. Mikrofondan duyuyorsunuz. Bakın şurada bir ışık çıktı.
Belki ses kalitesinde bir değişim bile olmuştur yani.
Buradan sesini açıyorum ama Allah kahretmesin inşallah. Ses geliyor mu gelmiyor mu? Bundan mı alıyor mikrofon, ondan mı alıyor diye test etmek için şey yapmıştık. Şu an sesimiz bundan geliyor arkadaşlar. Nasıl geldiğine dair bizim de bir bilgimiz yok, bir fikrimiz yok.
Hı.
Bunu videoyu editlerken göreceğiz. İnşallah.
Oraya zaten not düşeriz biz memnunuz tarzı gibilerinden.
Aynen öyle. Şimdi o zaman bir dakika. Buna ihtiyaç kalmadı falan deyip atıyormuşum. Buna ihtiyaç hep var ya. Şöyle aldığımız takdirde.
Aynen böyle sesimiz nasıl geliyor mesela, uzaktan nasıl alıyor sesimizi?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik.
Bir şey diyeyim mi?
Yine bir bulmaca daha bastım.
Bir şey diyeyim mi? Güzel alıyor. İnşallah şöyle deneyeceğim bir dakika. Almıyor.
Özellikle şundan deneyeceksin.
Bir dakika. Ufaktan gidiyor. Çıtırından. Ama biz konuşurken ne kadar alıyor falan bilmiyoruz arkadaşlar.
Aynen biz konuşurken o arkada kalır ama öbür türlü bunu da alırken bunun sesini daha çok alıyordu yani.
Bunu alırken direkt aynen öyle.
Bizim sesimizin bastırıyordu.
Çünkü direkt masanın önüne koyuyoruz.
Aynen.
Önümüzde oluyor. Elimizde aşağıda tuttuğumuzdan kaynaklı daha aşağıda oluyordu falan filan arkadaşlar derken bir videonun daha sonuna geldik.
O daha yakın oluyordu.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok kutu açılımı videosunun gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve
Bir de katıl açıldığında katıla katılın ki biz de alalım.
para kazanalım ki biz de bir şeyler alalım arkadaşlar. Yani YouTube'u para için yapıyoruz, evet.
İlk öncelerde öyle yapmıyorduk tabi ama artık zaman geçtikçe para için yap.
İnsanın paraya ihtiyacı oluyor yani abi.
Aynen. Zaten şurada 500 aboneye çok da bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani 457 aboneyiz.
Aynen.
Kaç kaldı?
43.
43 abone kaldı arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, güzel yorumlarınızı, mikrofon hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay. Hadi ya. Gel kalbime yat ya.
Gel kalbime yat.